Geçmişe aşırı hoşgörülü yaklaşma hatası dediğim şey, öfke, üzüntü gibi duygularını bastırarak geçmişte özellikle çocukluk döneminde sana olumsuz deneyimler yaşatan kişilere karşı anlayışlı yaklaşmaya çalışmaktır. Eğer bu tür bir anlayış göstermeye çalışıyorsan şu tür şeyler söylersin. İşte benim anne babam evet iyi bir anne baba değildi, sevgisini göstermediler, hatta belki de sevmediler. Duygusal, fiziksel birçok ihtiyacımı karşılamadılar. Bundan dolayı ben yoksunluk da hissettim bir çocuk olarak. Ama o dönemler geride kaldı. Ben artık kızmıyorum onlara. Onları olduğu gibi kabul ediyorum. Artık o zamanlarda da değilim. Geçmişi de değiştiremem. Sonuçta onlara da baktığımda cahildiler, işte sorunluydular, kötü bir çocukluk yaşamışlardı, belli sorunları vardı. Bana iyi bir şekilde bakamazlardı o şartlarda. Bunu da anlayabiliyorum. Ha ben olsam daha farklı davranırdım ama onlar ben değil. O yüzden onları olduğu gibi kabullenmeliyim. Keskin sirke küpüne zarar verir. Eğer ben öfkeme, üzüntüme çok odaklanırsam gergin birisi olurum, mutsuz birisi olurum. Zaten şu an anlatsam da onlara, bu duygularımı paylaşsam da beni anlamazlar. Dolayısıyla yapacağım bir şey yok. Eğer bu ifadeler sana tanıdık geliyorsa toksik anlayış hatası içinde e, olup olmadığını bir gözden geçirmeni öneririm. Belki de geçmişte sende derin yaralar açmış kişilere karşı hissettiğin bu öfke ve üzüntüyü sorumlu bir duygu olarak görüyorsun. Yani artık bu tür duyguları içinde hissetmemen gerektiğini düşünüyorsun. Belki de bu tür duyguları hissettiğin için suçluluk duyuyorsun, kendinden utanıyorsun. Hani insan kendi anne babasına geçmişle alakalı noktalarla ilgili hala böyle hissetmemeli. İşte olgun kişi bu duyguları kenara koyabilmelidir. Geçmişe bir sünger çekmelidir. Eğer ben hala bu duyguları hissediyorsam bende bir sorun vardır. Ben anlayışsızım, bencilim gibi belki belli düşüncelerin var. Bundan dolayı da bu duygularını görmezden geliyorsun, bastırıyorsun. Üzerinde düşündükçe de bunaltıcı geliyor, fazla geliyor sana. Ama bu tür duyguları, özellikle öfke, üzüntü gibi duyguları görmezden geldiğinde bu duygular ortadan kalkmaz. Bir şekilde kaynayan kazan gibi o sıcak bir şekilde durmaya devam eder. Dolayısıyla aslında bu duyguların neden orada durduğunu anlaman lazım. Sana ne mesaj verdiklerini duyman gerekiyor. Bunu duymadığın müddetçe orada olmaya devam edecekler. Peki ne mesaj veriyor sana? Yani geçmişte yaşadığın deneyimlerle alakalı hissettiğin bu öfke, üzüntü. Sen değerlisin, önemlisin, kendi isteklerinin arkasında durabilirsin, buna hakkın var.
Diğerlerinin sana saygılı yaklaşmasını, değerli yaklaşması gerektiğini hissettir. Kimsenin sana zarar vermesine izin verme. Kendini koru. Aslında duyguların bunları söylüyor sana. Her çocuğun ilgilenilmeye, bakılmaya, sevilmeye, ihtiyaçlarının, fiziksel ihtiyaçlarının da karşılanmasına ihtiyacı vardır. Hakkı vardır desem aslında daha doğru. Sonuçta çocuklar kendi kendine bakım veremedikleri için hayata hazırlanmaları gerekiyor. Birinin sorumluluğunda olmaları gerekiyor. Dolayısıyla eğer birileri çocuk sahibi olmaya karar verdilerse beraberinde gelen sorumlulukları da almaya karar vermiş oluyorlar. Bu sorumlulukları yerine getirmeliler. Eğer beklenmedik şekilde çocuk dünyaya geldiyse o zaman da yine çocuğun sorumluluklarının yerine getirilmesi gerekiyor. Bu çocuğun, çocukların evrensel bir hakkıdır. Şartlar, koşullar ne olursa olsun çocukların bu haklarının karşılanması gerekiyor. Bu ihtiyaçlarının karşılanması lazım. Tabii ki mükemmel şartlar birçok kişi için yok. Yani muhtemelen senin de hani kendi anne babana baktığında geçmişteki koşulların birçok kişi gibi mükemmel değildi. Ama böyle olsa bile anne baba, bakım veren kişiler eksikliklerinin bilincinde olmalı ve bir şekilde bunu telafi etmek için ellerinden geleni yapmalıdır. Yetemediği noktalarda destek almalı. Eğer örnek veriyorum devletten destek almaları gerekiyorsa da bunun arkasında durmalı, hakkını savunmalı, gerekirse isyan çıkarmalıdır. Yani tepki göstermelidir. Eğer ihtiyaç duyduğu şartlar sağlanmıyorsa, çocuklarına iyi bir ortam sağlama noktasında gerçekten yardıma ihtiyacı varsa bu konuda gereken tüm şartları zorlamalıdır. Çünkü çok önemli bir konu bu. Aslında devletimizin birçok imkanı var ama birçok kişi bunu bilmeyebiliyor. Özellikle psikolojik destek kaynakları açısından. Dolayısıyla bilinçli bir ebeveyn, sorumluluk sahibi bir ebeveynin bunun farkında olup gereken şartları zorlaması lazım. Çocuklar aslında çok iyi uyum sağlarlar. Yeter ki onlara sevildiğini hissettir, onlara saygı duyduğunu hissettir. O zaman zorlu koşullarla karşılaşsa bile, belli travmalar yaşasalar bile uyum sağlayabilirler, kişilik gelişimlerini sağlıklı bir şekilde tamamlayabilirler. Hayatına şu anda genel olarak baktığında öfkeli, üzüntülü hissettiğin dönemleri fark ediyorsan muhtemelen bu bilinç dışı düzeydeki, geçmişteki olayların yarattığı duygularla bağlantılı olabilir. Ve bu duyguları tetikleyecek durumlar kişilerde karşına çıkacaktır. Evliliğinde, işinde, sosyal hayatında ben merkezci şekilde davranan, kendi isteklerine ön plana getiren kişiler, sorumlu kişiler olabilir.
Bu kişiler sana haksızlık yapabilir, hayal kırıklığına uğratabilir, güvenini sarsacak deneyimler yaşatabilir sana. O zaman da tabii ki bu geçmişle bağlantılı olan öfke, üzüntü gibi duygular da buraya bulaşabilir. Yani bu durumlar aslında senin derinlerdeki acılarını tetikleyebilir. Ve eğer sen bu e, sana hatırlatılan bu olaylarda, diyelim ki ebeveynlerini hatırlattı, eşin, arkadaşın ya da iş o hayatındaki birisi. Şimdi bu hatırlatılmalar sonrasında içinde de öfke hissettin, haksızlığa uğradığını, hayal kırıklığına uğradığını gördün. Ama kendini sahiplenme konusunda zorlandığın için, buna belki kendinde çok hak görmediğin için sen merkezci şekilde karşı tarafı belki de memnun etme eğiliminde oluyorsun. Ona daha çok anlayış göstermeye çalışıyorsun. Yani toksik anlayış dediğimiz şeyi. Bu da bir alışkanlık icabı aslında oluyor. O yüzden de bu konu önemli. Sonuçta evet, ebeveynlerin, geçmişte sana sıkıntı yaşatan kişiler geride kaldı. Artık o dönemde değilsin. Dolayısıyla da hani oraları kurcalamanın çok bir anlamı yok gibi görünüyor. Ama kurcalamasan bile o işlenmemiş deneyimler senin hayatında bunları çağrıştırabilecek belli deneyimlerle tetikleniyor ve paket program olarak o zamanlar nasıl hareket ettiysen öyle hareket ediyorsun. Ve bu da belli sıkıntıları devam ettiriyor. Yaşam kaliten azalıyor. Bu noktada beni yanlış anlamanı istemem. Ben sana şunu demiyorum, işte kimseye anlayış göstermeye, her şeyi yak yık, agresif bir şekilde kendi isteklerinin arkasında dur. Artık sadece ben kendi ihtiyaçlarımın arkasında duracağım, kimseye eyvallah demeyeceğim tarzında bir tutuma gir demiyorum. Bu da madalyonun diğer bir yüzü aslında. Bu da farklı tür bir sorun. Bazı kişiler de böyle başa çıkar aslında. Bu da başka bir videonun konusu. Buna da belki toksik anlayışsızlık hatası diyebiliriz. Şimdi sonuç olarak senin durumunu dinleyemediğim için şu anda, hani tek taraflı olarak şu anda sen beni dinliyorsun. O yüzden de senin özel durumunda farklı uyarlamalar yapmak gerekebilir. Söylediklerimi doğrudan olduğu gibi alma. Söylediklerimin özünü alman önemli. O yüzden de bu konuda seni uyarmak istiyorum. Benim vurgulamak istediğim nokta anlayışı ustalıklı bir şekilde yapmaktır. Ustalıklı bir şekilde yapmadığında bu toksik bir anlayışa giriyor ki az önce söylediğim gibi hayatına bunun belli dezavantajları var. Hoşgörü, anlayış, kabul, evet çok önemli konular ve açıkçası ben bunları da çok önemsiyorum. Kendi hayatımda da hani önemsediğim değerlerdir. Ee, ve birçok kişinin de bu konuda kendini çok geliştirmesi gerektiğini, eğer bunu yaparsa da dünyanın çok daha güzel bir yer olacağına inanıyorum. Ancak toksik hoşgörüye girmeden ustalıklı bir şekilde mevcut durumları karşı anlayış ve hoşgörü göstermek gerektiğini düşünüyorum. Benim burada karşı olduğum şey toksik hoşgörü. Sonuç olarak bu dünyada her şey istediğimiz gibi olmadı, olmuyor ve bundan sonra da olmayacak. Bu gerçeği ne kadar hızlı bir şekilde, ne kadar ustalıklı bir şekilde kabullenirsek bu hepimiz için daha iyi olacak. Ustalıklı şekilde özellikle vurgu yapmak istiyorum. Çünkü toksik bir kabulle hareket ediyorsan psikolojik bir uyku halindesindir. Farkındalık düzeyin düşüktür. Bazı duygularını görmezden geliyorsundur, bastırıyorsundur. Dolayısıyla da gerçekten anlamadan bir şeyleri kabul ediyorsundur. Şimdi eğer ben bir şeyi anladım, kabulleniyorum, hoşgörü gösteriyorum diyorsan hani o şeyi gerçekten anlaman lazım, fark etmen gerekiyor. Eğer bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyorsan üstünkörü yüzeysel bir kabul vardır ki bu içine sinen bir kabul olmayacaktır. Eğer seni zorlayan konularla ilgili kabullenmekte güçlük yaşadığın şeyler varsa o zaman bu güçlüğü neden yaşadığını anlaman lazım, analiz etmen gerekiyor. İşte ustalık burada devreye giriyor. Kendini tanıman çok önemli, kendi duygularınla temas etmen, hani nereden geldim, nereye gidiyorum, bunların bilincinde olabilmen lazım. Kendine değer vermen, sınırlarını çizebilmen gerekiyor. Ve tüm bunları yapabilmek için gerekli olan becerilerini sürekli geliştirmeye niyetli olman lazım. İşte bunları yapıyorsan ustalıklı bir şekilde kabullenmeye hazırsın demek. Tabii bunları yapmak sürekli bir çabayı gerektiriyor, emeği gerektiriyor. Bu emeği yapan kişiler bunun meyvelerini bir şekilde alacaklardır. Kendi içine sinen şekilde iç dünyaları ve dış dünyaları arasında bir uyum olacaktır. Ve aynı zamanda geçmiş, şimdi, gelecek arasında bir bütünlük oluşacaktır. Tabii böyle anlatması kolay ama bazı durumlar var ki gerçekten seni çok zorlayabilir. Özellikle mesela psikolojik temalı son dönemlerdeki dizilere, filmlere de konu olan bazı patolojik aileler var. Belki kendinden de bunu biliyorsundur ama belki kendi ailen o kadar patolojik olmayabilir ama bu tür aileler var. Şimdi eğer böyle bir ailen varsa e, bu noktada bu anlayış gösterme, toksik anlayış konusunda özellikle dikkatli olman lazım. Çünkü bu gibi durumlarda kendine saygını kaybetmemek ve zarar görmemek için gerçekten öyle bir sınır koyman gerekiyor ki bu sınır onlarla görüşmemeye kadar varabilir. Bu tür patolojik ailelerin sayısı açıkçası azdır. Yani çok fazla gibi zannedebilirsin ama çok değil aslında. Ama gerçekten o patolojik halleri hala devam eden, hala zarar vermeye devam eden tarzda kişiler varsa ailende, burada özellikle uyanık kalman ve kendini koruman lazım. Çünkü bu kişiler özellikle sende toksik anlayış hatası varsa bunu manipülasyonla birlikte kullanabiliyorlar. Seni suçlu hissettirerek, kendinden utanmanı sağlayarak, işte vicdan azabı çektirterek bir şekilde seni kullanmaya, istismar etmeye devam edebiliyorlar. O yüzden de böyle zorlu durumlarda öfke duygun senin için bir kurtarıcı olacaktır. Toksik hoşgörüyle, anlayışla birlikte bu öfke duygusunu bastırmaman, hasır altı etmemen gerekiyor. Çünkü o öfke duygusu sana durumun ciddiyetini fark ettirecek. Hani titre ve kendine gel, kendini sahiplen, kendine değer ver, kendini koru diyor aslında bu duygular. O yüzden özellikle öfke duyguna kulak vermeli ve gerekenleri yapmalısın. Tabii özellikle zorlayıcı yakınlarınla bu tür bir durumu yaşıyorsan bu söylediklerimi kendi kendine yapman pek de kolay olmayabilir. Karşı tarafın manipülasyonları o kadar güçlü olabiliyor ki bunların bilincinde olsan bile o kişiyle karşı karşıya geldiğinde seni manipüle etmesine yine izin veriyor olabilirsin. Toksik anlayışla birlikte devam edebilirsin. O yüzden de bu gibi durumlar yaşıyorsan eğer bir psikolojik destek almanı öneririm. Bu destekle birlikte daha çok cesaret bulabilirsin, bazı şeyleri daha net görebilirsin. Psikolojik uyku halinden uyanıp kendini sahiplenmen daha da kolaylaşabilir. Burada genel olarak hani tüm e, toksik anlayış gösteren kişilere de hitap etmek istiyorum. Özellikle burası çok önemli. Öfke, üzüntü gibi rahatsız edici duygularından suçluluk duyuyorsan, bu derin yaralar açıyorsa kendi içinde, üzerinde düşündükçe mutlaka psikolojik destek almanı öneririm. Çünkü bunu zamana bırakmanın hiçbir anlamı yok. Zamana bırakarak belki zaman içinde evet çözülecek ama neden o çözülme sürecini bekleyesin? Bu gibi durumlar erken müdahale edilerek toparlanabilecek konular olduğu için kendi kendine eziyet etmenin hiçbir anlamı yok. O yüzden mutlaka eğer bu tür durum içinde kendini görüyorsan ve kendi kendini çıkaramıyorsan destek almalısın. Bugünkü konuyla ilgili düşüncelerini, görüşlerini, deneyimlerini aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Eğer eksik kaldığını gördüğüm bir nokta olursa daha da detaylandırmak için başka videolarda paylaşabilirim. Eğer beğenmediğin noktalar varsa bunu da yorumlar bölümünde yine paylaşırsan sevinirim. Genel olarak da beğendiğim, beğenmediğim videoları ilgili butona işaretleyerek bana e, geri bildirim verirsen sevinirim. Travmalarla ilgili birçok videoyu paylaştım. Eğer beni ilk kez izlediğin video bu videoysa kanalımı ziyaret ederek travmalarla bağlantılı diğer videolarımı da göz atmanı öneririm. Özellikle dört A yöntemi videosunu öneririm. Anne babaya kızgınlığı işleme konusunda dört basamaklı bir yöntemden bahsediyorum. Bu konuyu daha da derinleştirmek, kendine bir yol haritası çizmek açısından faydalı olacaktır. Bu bahsettiğim videoların e, linklerini de aşağıdaki açıklamalar bölümünde görebilirsin. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Lafın gelişi söylemiyorum. Eğer hoşgörü toksik bir hale geldiyse bundan en çok zarar gören kişi sensin. O yüzden de kendine iyi bakman özellikle çok önemli. Sonraki videoda görüşmek üzere.